Araf suresi yüz yetmiş ikiyi açıyoruz. Kaç? Sayfa da yüz yetmiş. Bak şey Yahya anlamış nereye okuyacağımızı, sayfasında belli işte seçmiş. Sayfa da yüz yetmiş iki. Şimdi burada bazı yerleri hızlı geçeceğim. Diyor ki Allahü Teala Estağfirullah ve iz ahaza rabbuke min beni Adem'e min zuhurihim zürriyetuhum. Adem oğullarından ki Adem kızları da buna dahildir. Sırtlarından zürriyeti aldığı zaman, yani büluğa erdikleri zaman, büluğa er, ermeden ölene kadar zaten o şey vücut e, tohum üretmeye devam eder. Ve eşhedehum ala enfusihim, kendilerine karşı onları şahit tuttuğunda. Ne diye şahit tutuyor? Elestü bi rabbikum. Sizin Rabbiniz değil miyim? Galü bela şehitne. Evet, şahit olduk diyorlar. İşte onun için bu gayba iman değil, şahit. Allah'ı gözünle görüyor musun? Evet, akıl gözümle görüyorum. Baş gözümle değil, akıl gözümle görüyorum. Bütün insanlar böyle. Sadece ben değil. Peki neden Cenab-ı Hak her insanı böyle yapmış? Çünkü insanlara affetmediği tek günah şirk. Onun için herkesi Cenab-ı Hak sen Rabbim benim diye. Niye Rab? Niye Rab? Çünkü her şeyin sahibi, boyun eğmem için ona muhtaç olmam lazım. Muhtaç olmadığım kişiye niye boyun eğmeyeyim, eğeyim değil mi? Rab olduğu zaman her şeyin sahibi benim de sahibim. Öyleyse ona boyun eğmem gerekir. Onun için Rab. Sen Rabbin değil mi? Evet, şahit oldum buna derler, eşhed der. En tekulu yevmel kıyameti inna kunna an hâzâ gâfilin. Şimdi kıyamet günü bu insan asıl imtihanı şirkten vermeyecek mi? Ya Rabbi ben senin varlığından habersizdim, bilmiyordum ki diyemezsin diyor Allah. Ben seni ben seni öyle kesin bir şekilde bu bilgiye ulaştırdım ki herhangi bir öğretmene gitmene lüzum yok. İstersen o şeyde putperest tapınağında görevli ol, hiç fark etmez. Sen bu konuda kesin bilgiye sahipsin. Ev tekulu şöyle de diyebilirdin ahirette. İnnemâ eşreke âbâuna min kabl. Daha önce şirki babalarımız koşmuş. Kalktık, herkes puta tapıyor, biz de taptık. Ne bilelim diyemezsin. Çünkü o putların bir şey olmadığını ama Allah'ın her şey olduğunu sen bunu kesin olarak öğrendin. Ben bunu sana öğrettim.
Efetuhlikuna bima fealel mubtilun. İmanlarını iptal eden bu insanların yaptıklarından dolayı ya da hakkı batıl gösteren insanların yaptığından dolayı bizi helak mı edeceksin? Biz ne yapalım? Biz onlardan ne gördüysek onu yaptık diyemezsiniz. Çünkü kendi kanaatiniz, Allah'ın varlığı ve birliği konusunda kesin kanaate vardınız. Öbürlerinin ilahlığı konusunda herhangi bir kanaatiniz yok. O zaman o suçu bile bile işlediniz, cezasını çekeceksiniz. Şimdi En'am suresinin seksen ikinci ayetini açıyoruz. yüz otuz yedinci sayfa. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا O kimseler ki inanmışlardır. وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ İmanlarına zulmü karıştırmamışlardır. Zulüm ne? Şirk. Yani yanlış yapmamışlardır imanlarına karşı. İmanların üstünü zulümle örtmemişlerdir. اُولَٰئِكَ لَهُمُ الْاَمْنُ Güven onlar içindir. وَهُمْ مُهْتَدُونَ Onlar yola gelmişlerdir. Peygamber yoksa sadece Allah'a inan, inanacak. Bu herkes için söz konusu. Peygamber varsa peygamber de peygamberliğini ispatlayınca kesin kanaate varacak. Bu defa ona da ve onun getirdiklerine de inanacak. Şimdi son olarak Ali İmran suresinin yüz altıncı ayetini açıyoruz. altmış ikinci sayfa. yüz altıncı ayet. يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ وَتَسْوَدُّ وُجُوهٌ. Bir kısım, bir kısım yüzlerin kara, bir kısım yüzlerin ak olduğu günde. Hangi gün o? Kıyamet günü. Ak olanlar nereye gidiyor? Cennete gidiyor. Kara olanlar cehenneme gidiyor. فَاَمَّا الَّذ۪ينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ Yüzleri kara olanlar. Onlara şöyle denecektir. اَكَفَرْتُمْ بَعْدَ اِيمَانِكُمْ İmanınızdan sonra kafir mi oldunuz? Yani imanınızı başka şeyle mi örttünüz?
O başka şey de dünyalıktır. Başka hiçbir başka bir şey değildir. فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ. O zaman örtmenizin karşılığında azabı tadın. Demek ki imanını küfürle örtmeyen insanların cehennemle gitmesi diye bir şey söz konusu, gitmesi söz konusu değildir. Yani hiç kimse ya bilmeden Cenab-ı Hak beni cehenneme sürüklüyor diyemez. İnandıktan sonra kafir olmuş olması lazım. İman ne olduğunu iyice kavramış olması lazım. Sonra başka şeyi onun önüne geçirmesi lazım. O başka şey de tamamen dünyalıktır. Dünyalık arzusuyladır. Başka bir sebeple değil. O da öyle bir nokta ki insanın en zayıf noktası. Zaten Allahü Teala imanı böyle, şey, imtihanı böyle yapar. En zayıf noktadan yapar. Orada da İbrahim Suresinin ikinci ayeti, zaten sık sık onu son zamanlarda okuyoruz. iki yüz elli dördüncü sayfa üçüncü ayet miymiş? Üçüncü ayetiymiş. Burada kafirleri Allahü Teala nitelerken diyor ki اَلَّذ۪ينَ يَسْتَحِبُّونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ. Dünya hayatını ahirete tercih edenlerdir. İşte dünya hayatını ahirete tercih ettiği için bile bile başka şeyleri Allah'ın önüne geçirir. Ve kendisini de o kadar kolay kandırır ki, ha, ondan sonra ne yapar? Ve yasuddûne an sebilillah, dünyayı ahirete tercih ettiği Allah'ın yolundan şöyle sıvışmaya başlar. Ve yebgûneha ivace, ister ki onda böyle ufak tefek yamukluklar olsun. Yani o dini kendine uydurmak ister, kendi dine uymak istemez. Çünkü dünyalık. Din insana dünyalık ve şey, onun istediği dünyalığı vermiyor. Evet, dünyalık elde edebilirsin ama dürüst olacaksın. O dürüst olmak istemiyor. Şimdi peki mümin kim?
İşte her insanın kalbinde Allah inancı olduğu için insanlar kendilerini hep Allah inancıyla aldatırlar. Ondan dolayı Allahü Teala der ki ve la yagurrannekum billahil garur. O çok aldatan sizi Allah'la aldatmasın. Zaten bizim Müslümanlar da öyle bir din tarifi yaparlar ki o insanların aldanmaması mümkün değil.